Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir ne alaka? Neyse evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere biraz sesi kısayım, hatta full kısayım. Birkaç aydır video gelmiyor, o yüzden e, bir şeyler oldu. Yeniden başladık zaten, videoyu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de izleyin. Olayı anlamazsınız, neyse. Tekrardan başladık. Bu arada siz yokken ben bütün görevleri bitiremedim tabii. Yarış görevlerini bitirdim. Derken polis geldi abi, ne yapıyorsun ya? Heh, kaza yaptık, şimdi polis de bize kaza yapacak. Araba hacize girecek. Polisten kaçalım. Ne yapsak kaçabiliriz ki? Hop, fake atalım. Fake. Aa, atamadım ama. Attım ama atamadım. Böyle yapsam. Allah. Çık ya, çık çık. Kenar mahallelerde görevini bitirmişiz, yapalım diyoruz. Polisler peşimizi bırakmıyor. Bu polislerden ne çektik ya. Böyle iş mi olur yemin ederim. Orada ha, polis değilmiş. Oğlum niye orada sürüyor? Oğlum ne ara? Neyse. Nerede? Oha. Geriye döndürdü ha. Eh. Yapacak bir şey yok. Bu arada kenar mahallelerde görevinden önceki görevi yapmak için kaç saat harcadım bir bakın. Bak Car Simülatör bir saat otuz dakika yani. Gerçekten çok. İnanılmaz bir süredir oynuyorum. Neyse. otuz dakikanın hepsi son bundan önceki görevi yapmak için var ya. Bu araba yemin ederim çok yavaş ya. Bunu T beş yapacağım, garajımda bırakacağım, bir daha da ellemiyorum. Bunu elleyen, bununla bütün görevleri yapan var ya. Altın madalya takmaları lazım abi. O kadar zor yani. Şimdi burada mı? Yoksa ileride mi? Burada. Evet. Bu, bu arada üç yüz binden daha fazla paramız vardı. Şey oldu. Neyim oldu? Gittim. Şu gördüğünüz Honda Civic'i yükselttim. Modifiye ettim. Görülüyor zaten modifiye. Çünkü adamlar içimden geçiyordu ya. Baksanıza hala içimden geçiyorlar. Bu arada bütün yükseltmeler full. T dört, T beş olması için bir yarışın bitmesi lazım. Adamlar hala içimden geçiyor. Böyle şey mi olur? Boşuna mı yapıyoruz oğlum biz yükseltmeyi derken oha. Adam duvara yapıştı lan. Duvarı yaladı adam.
Duvara, duvara yapıştı. Duvara renk kattı. Sticker gibi yapıştı. Neyse biz onu geçelim. Adamlar bizi bundan sonra hayatta geçemez. Biz salmadığımız sürece geçmelerinin imkanı yok. Bu arabayı satmayı düşünmüyorum ama satabilirim bak. Bu çok zor bir görev değil aslında. Önceki görev zorlu mücadele diye bir şey var biliyorsunuz büyük ihtimalle. Bas R'ye bak. Bak. İki saat frene basıyor. Tövbe. Arabayı geride kaldı. Araba o kadar yavaş ki yani diğer arabalara göre ne bileyim. Bu arada böyle iyi oldu da beraber oyunu tekrardan yapmış olduk aslında. İlk videolarda benim hesabım bayağı vardı yani. Şimdi artık sıfırdan başladım. Genelde ben hileli oynardım sıfırdan başlayacaksam da. İnmiyor. Buna inmiyor, inmiyor. Yazıktır, günahtır, niye indirmiyorlar? Çünkü I P A'sını bulamadım. Neyse A P K'sını indiremedim. Baş, başka bir cihaz olduğu için. Neyse. Gidelim. Bu görevden sonra neredeyse otuz kırk araba açılıyor. Hatta elliden fazla ama bir şeyden sonra değişmediyse adı nedir? Güncellemelerden sonra değişmediyse. Değişmediyse şu an bir sürü arabamız açılır. Ben de Veneno'yu almayı düşünüyorum. Ya da aynen öyle, Veneno'yu alacağım. Bu arabayı satmam. Satsam da en fazla iki verirler. yirmi falan verirler, yirmi bir. yirmi bine değer mi? Hatta fiyatına bakalım. yirmiye bakmak önce. Bu yarış bittikten sonra gidip biz bu arabanın satışına bakalım. İkinci el yüz yirmi üç kilometre araba hiç kullanılmamış. Neredeyse. İçi tertemiz. Araba yaklaşık bir haftalık oyuna göre yani gerçekte iki gün falan. Hop of. Havada var ya görevleri almaları, görevin checkpointlerini alması çok iyi. Alması yani imkansız kazanmak. Bu adamlara tur bindirdik. Tur tur. Birazdan şu maviyi yakalayacağız galiba ya da ondan önce bitecek diye biliyorum. Şimdi belki direksiyonla oynardım da ekran büyük olduğu için direksiyon elim kadar oluyor oynayamam. O yüzden ne yapmak istiyorum. İstesem de oynayamam direksiyon. Of, bu araba hızlanınca çok güzel de. üç yüzü bile görmüyor. Top speed'i büyük ihtimal iki yüz doksan bir top speed var. Bu adam bizi geçmiş ya. Of. Ne diyor? Otogaleride yeni arabalar var. Oy. Uzak kaldı. Aynen kardeşim. Şöyle arabayı kapatalım gidelim. <clears throat> Bakalım bütün arabalar açık mı? Hepsinin açık olduğunu düşünüyorum. Bu açık. Açık lan. Bu da açık. Bu zaten paralı. Bu da açık. Bu zaten paralı. Aha bu da açık. Bu da açık. Bu da açık. Bizim şu an üç yüz yirmi K'mız var. Bizim bir şeyler almamız lazım. Ama ne alabiliriz? Ya da bu arabayı T beş yapalım. Sonra kalan parayla bir şeyler yaparız. Video kaç dakika oldu? Acaba sesim çıkıyor mu? Bir dakika. Oh. yedi dakika olmuş lan. Artık gösteriyorum dakika. Evet, cici arabamızla gidelim. Güzelce araba galerilerini gezelim. Ama önce bu arabayı T beş yapalım ya. Abla. İnşallah abla ölmem. Bu arada bu araba galiba ondan çekişli. Ya da dört çekişli değil yani. Şimdi cicimizi yükseltelim. Adı Cici bu arada arabanın. Switch değil. Switch gerçek adı. <clears throat> Bana göre adı Cici. T altı yapamam, fakirim arkadaşlar. Neyse. Hayır. Hah. Yanlışlıkla bastım sandım da. Bir dakika. Wi-Fi'yi kapatayım da reklam gelmesin. Şimdi bu kaldı. Hı, bir şey kalmış mı bakalım. Hepsini yapmışız galiba. <clears throat> Kalan bir şey yok mu? Yok. O Cici T beş oldu ha. Sen uy sen T beş mi oldun? Birazdan bunun yerine Baba Pro'su gelecek zaten. Değişti mi? Bir şey değişmedi bence ya. Pek de bir şey değişmedi. Değiştiyse de Allah, polis yanımızdaymış benim de ne yapıyorum ya. Ama bayağı fakir olduk ha. Şimdi biz ne yapalım? Bu galeride ne var? Bunlar güzel değil. Bu galeride ne var? Aa, Sprinter. Biz bir hatchback mi alsak ya? Bu da hatchback. Şurada hatta dönemiyor. Bir bakalım. Polis bey şöyle. Evet. İnşallah bir anda Allah az kalsın seksen oluyordu lan. Yoksa polis bizi kovalardı. Neyse. Allah şöyle güzelce arabamızı park edelim. Sonra biz bunun satış fiyatına bakacağız.
Çıkar. Ha, tam tersi. Böyle geldi. Oy. Kapandı kapandı. Gelelim bakalım. Porsche ne kadar fiyatı? dört yüz seksen bin mi? Oha. Egoist yani G T otuz beş. Allah Allah. Onlar niye bu kadar pahalı lan? Bu açılmadı diye biliyorum. Evet, açılmamış. Crown açılmamış. Ay açılmış da. Biz bayağı fakir olmuşuz ya. Arabayı da satamam. Ama satamam. Arabayı satmaya gerek yok bence ya. Gerek olsaydı şimdi ya da satsak mı? Gidelim. Allah. Önümüzde polis var, yavaş yavaş gidelim de yakalamasın bizi, yakalarsa büyük sıkıntı olur. Bayağı büyük yani. Aha, çıktık mı? Çıktık. O iki tane yani. Hepsini söyleyeyim. Neyse. Gidelim bakalım bu arabanın satış fiyatı ne kadar. Yüzden, yüzden fazla yüz elli verirse ya da iki yüz verirse, iki yüz verirse kesin satarım. iki yüz bayağı iyi. yüz elli düşünüyorum. yüz ben imkanı yok aslında. Bir gidelim yani, bir bakalım. Biraz ses açayım. Size geliyor mu acaba ses? Aha, paramızı da alalım beleşten bin beş yüz para. Aa bir dakika. Araba hırsızı görevi geldi. Bir dakika, burada polis var mıdır? Ah be. Yokmuş ya. Olsaydı zengin olurdu. Bir dakika, biz bu arabanın parasına bir bakalım adam gibi. Tam polis değilmiş. Hem pismiş ya hem pismiş. Şimdi biz gelelim. Dörtlü açık kalmış. Dörtlü yok. Sol şeysi açık kalmış, adını unuttum. Neyse. Bakayım. Abi bana en az yüz elli istiyorum senden. Vermezsen satmam. Bence yüz elli vermez. Ha doğru. Bizim tek arabamız. Biz bunu istesek de satamayız ki. Abi niye almıyorsun? Yürüyerek gider yeni araba alırdık ya. Ayıp etti abi bize. Satmadı. Neyse, araba hırsızını görevini yapalım. Büyük ihtimal çoğunuz dedi bu ilk saat tek araba. Niye satmaya gidiyorsun? Enayi misin dediniz ama. Diyemiyoruz tabii. Bu araç kaç güncellemedir havada var ya. Araba hırsızını mı yapalım? Yeni gelen toplama görevlerini. Ondan sonra yaparız. O elli bin mi? Oha. Tabii.
İnanılmaz büyük fiyat verdi ya. Pa- pardon para. Para. Para ne oğlum? Aa, bir dakika. Aa doğru. Bizim lüks villayı da almamız lazım. Aynen kardeşim. Salsanı anladık. Ha. Aha G-Wagon paralı sürümünü süreceğiz. Hadi bismillah diyelim. Açtık. Of. Bu araba var ya, tam benlik araba. Çok sağlam bir araba bir de. Neyse. Tam bir S U V yani. Bununla boğulmuyorsunuz bir de. Bu arada o boğulmama bug'ını benle kuzenim bulmuştuk bir ara. Hatta hikayesini anlatayım size. Yıllar yıllar önceydi. Şaka şaka. Yaklaşık bir yıl önceydi. Kuzenimle ben Car Simulator ikide kripto kasıyorduk. Sıkıldık, gittik biraz gezelim dedik. Offroad bölgesindeyken tam ben suya düştüm. Suya düşünce dedim ulan tüh be boğulacağım şimdi, iki saat spawn noktasına gideceğim. Sonra zor oldum. Yani bildiğiniz araba suya girdi. Sıkıntı olmadan yüzmeye başladı. Kuzenimle ben dedik ulan bu nasıl bak, hemen gittik. Aga B diye bir tane YouTuber vardı. Benim şu anki adım da onun nickinden bir parça. Onu değiştirecektim de unutmuşum. Siz bu videoyu izleyince büyük ihtimal değiştiririm. Saat kaç olmuş? on bir kırk üç. Neyse. Yaklaşık elli bin paramız daha oldu. O zaman iki yüz altmış bin para oluyor. Bayağı zengin olduk da. Baga girdi deme ya. Deme birader. Menü yaparsak paramızı verir mi? Verdi. Neyse gidelim. Şimdi biz görevleri yaptığımıza göre ne yapacağız başka? Bir şey kaldı mı? Offroad görevlerini yapacağız daha. Offroad görevleri bayağı zor. Bayağı. Çok zor. İnanılmaz zor. Park görevleri zaten kanser. Kanser ediyor milleti. Neyse şimdi bakalım bizim Neyse arkadaşlar, bir dakika, kardeşimle bir şeyler yaptık. Zor mal. Neyse. Şu an iki yüz yetmiş iki bin paramız var. Siz yokken ben bunu bir beş yaparım. Sonra açarım kaydı belki. Yarın yaparım onu. Bir şeyler yaparız o parayla. Hatta belki bir milyon yaparım ama bu arabayla olmaz. Bu araba bir milyon yapılmaz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp aşağıdan abone olup bildirimleri de açarsanız tüm videolardan hızlı bir şekilde haberdar olur. İlk yorumu yapanlar siz olabilirsiniz. Zaten yorum yapan yok. Bir tek ben varım yorum yapan. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.